Bu, bu su çıkmıyor der. Ne yaparsın? O da diyor ki bir doktor çağırırız. Doktor da şimdi sana diyor ki geri kalan malının yarısını verirsen ben çıkarıyorum. Onu da veririm diyor. İşte diyor Harun diyor, padişah da olsan ne olursan ol, senin hayatın, ömrün, servetin, her şeyin bir bardak su bile etmiyor. O zaman hakkı unutmadır. Hakkın verdiği nimetleri unutmadır. Bize hak, Cenab-ı Hak büyük nimetler verdi. Unutulmayacak nimetler verdi. Burası hafızlık müessesesidir. Bundan daha büyük bir nimet var mı? Buraya da sahip çıkmazsak kim sahip çıkacak? Bir der ki, madem seni bulduk der, unutamayacak ikinci bir ders ver der bize. Unutamayacak ikinci ders de şöyledir efendim. Der ki, siz der çeşmenin başındasınız ey padişah der. Bu çeşmeyi kirletmeye hakkın yok der. Yani hocamdır. Rahmet peygamberinden günümüze kadar bu din böyle geldi, bozulmadı. Bu dine hurafeyi sokarsan, bu dine yanlışları sokarsan, bu dini kirletirsin, kirli çeşmenin suyu kimseye fayda etmezler. Onun için bu çeşmeyi kirletme. Allah bu çeşmenin başına seni bekçi bıraktı der. Her ne kadar Mustafa Yılmaz bu efendim kursun, bu işin başıysa da bizler de ona yardımcı olacağız ki o bizlere böyle yetiştirdi. Değerli büyüklerim bizlere böyle hizmet etti. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Hepinize bu güzel beldeye, bu güzel yurda, bu leziz, Kur'an'ın her gün tilavet edildiği bu güzel evimize ben de Aydın Hocam gibi diyorum ki hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah ne muradınız varsa versin. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları, kılmış olduğunuz namazları en güzel şekilde kabul buyursun. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyor. Hepinize afiyet olsun diyorum efendim.
Allah kabul etsin. Tekabbelallah. Hacı Efendi.
Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel müslimîn. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi't ta'ami vel âkilîne vel khâdimîn. Nimeti celilullah, berekatu halilullah, şefaat ya Resulallah. Ey nimetleriyle bizi besleyen, çeşitli yemekleriyle soframızı süsleyen Ulu Allah. Zat-ı uluhiyetine hamdü sena ediyor. Habibine selatu selam gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
İhsan ettiğin nimetleri yedik. Şükretmek için huzurunda bulunuyoruz. Makbul eyle ya Rabbi. İftar soframızda oturanları aziz, bizleri iki cihanda taziz eyle Allah'ım. Üzerimizden nimetini, evlerimizden, tüm Kur'an kurslarımızdan bereketini esirgeme ya Rabbi. Soframızı kuranların, yemeğimizi yapanların gönüllerini kederlerden, vücutlarını dertlerden hıfz eyle. Bizleri namerde muhtaç bırakma. Dünyada sana şükredenlerden, ukbada cemalini görenlerden eyle Allah'ım. Vatanımızı, memleketimizi, bütün İslam diyarını her türlü yangınlardan, zelzelelerden, sel felaketlerinden, çeşitli bela ve musibetlerden sen muhafaza eyle Allah'ım. Bu vatan için, millet için şehit düşen Mehmetçiklerimize sen rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Ailelerine şefaatçi eyle. Gazilerimize sıhhat, afiyet ve sabırlar nasip eyle Allah'ım. Şu anda Suriye'de, Arakan'da, Filistin'de ve dünyanın neresinde olursa olsun zulüm gören Müslümanlara sen bu geceler hürmetine yardım eyle Allah'ım. Gönül kapımız olan Kur'an kursumuzun kuruluşundan bugüne kadar Kur'an kursumuza karşı gönül veren, menkul ve gayrimenkul yardımda bulunan, maddi manevi ayakta durmasına destek veren bu samimi dostlarımızı, kardeşlerimizi sen biliyorsun ya Rab. Bu kadir şinas hayır sahiplerimizden de sen razı ol Allah'ım. Duaların kabul olunduğu gün ve geceler içerisinde bulunan Ramazan-ı Şerif hürmetine bu kardeşlerimizin ve tüm hayır sahiplerimizin işlerine bol bereket, evlerine huzur, evlatlarını dine, vatana, millete hayırlı, vücutlarına sıhhat, afiyet ihsan eyle Allah'ım. Ve bir cümle ölmüşlerine rahmet eyle Allah'ım. Ayrıca bu Kur'an kursumuzun mihenk taşı olan, temelinde, açılışında, bu güzel ve samimi hizmetin yürütülmesinde büyük katkısı olan kıymetli büyüğümüz Necati Cinkara hocamıza ve tüm hastalarımıza Şafi ismi şerifin hürmetine şifa ihsan eyle Allah'ım. Dernek üyelerimizden ve mezunlarımızdan ahirete göç edenlerin ruhlarına, öğrencilerimizin her gün okudukları Kur'anları gönderiyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ruhlarını şad, kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle. Kur'an kursumuzun tertip etmiş olduğu iftar soframıza teşrif edip bizleri şereflendiren misafirlerimizin de ölmüşlerin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için duamıza amin diyen değerli misafirlerimizin güzel niyet ve dileklerinin kabulü için, Allah'ım senin rızan için El Fatiha.